Aydın'daki kültürel etkinliklerden haberdar oluyor musunuz?
Hayır.
Aydın Etkinlikler sayfamız var. E, orayı takip ederseniz eğer kültürel etkinliklerden haberdar olabilirsiniz. Aydın'daki kültürel etkinliklerden haberiniz oluyor mu?
Kısmen kısmen oluyor. Çok fazla değil.
Peki bunları takip ettiğiniz bir sayfa ya da herhangi bir yer var mı?
Instagram'dan takip ediyorum işte, Aydın Etkinlikleri sayfasından takip ediyorum. Oradan haberdar oluyorum ne oluyorsa. Bu kadar.
Aydın'daki kültürel etkinliklerden haberin oluyor mu?
Yok, şu an Aydın'da benim kültür etkinliklerden pek haberim yok şu an. Aydın'da okumuyorum o yüzden.
Aydın'da mı yaşıyorsun?
Aydın'da yaşıyorum.
Aydın Etkinlikleri sayfası var. Oradan yani kültürel etkinlikleri ya da haberleri takip edebilirsin. Aydın'daki etkinliklerden, tarihi ve kültürel alanlardan, nezih mekanlardan ve Aydın'la alakalı daha fazla birçok şeyden haberdar olabilmek için Aydın Etkinlikleri sayfasını takip edebilirsiniz.